İyi de ben cevabını verirdim. Sen niye atıldın?
Yardım ettim işte, fena mı?
Bu Yusuf denilen adam. Kapıya dayanan değil mi? Hı? Seninle ne derdi var bu adamın?
Sen demedin mi Cüneyt onlarla iş çeviriyor diye? Neyle uğraşıyorsa uğraşsın, bize bulaşması bütün derdim bu.
Eyvallah. Bütün derdim buysa sıkıntı yok.
Başka ne olabilir Ferhat? İkimizin de bu işle bir alakası yok. Komiser de bunu anladı. Hem ikimiz de birbirimize lazımız değil mi? Bugün ben sana, yarın sen bana.
Aynen. Bugün ben sana sorarım, yarın sen bana sorarsın dayı. Bu yola girmeye hazırsan ben de hazırım.
Bak Ferhat, biz bir aileyiz. Dert olur, sıkıntı olur ama kol kırılır yan içinde kalır. Bunu hiçbir zaman unutma.
Bakalım kalacak mı? Eyvallah dayı.
Biraz önce bizim geçmişimiz hakkında bir şey söyledi adam. Yiğit'le benim geçmişim hakkında bir şey söyleyecek. Duyuyor musun beni?
Tamam o zaman söyle, saklama. Ne?
Galiba bu 12 yaşında vurduğum adamın oğlu.
Özge nerede?
Odamda.
Ne yapıyorsun bakayım sen?
Diyeceğim.
Uyu. Bugün annenle biz biraz böyle birbirimize kızdık.
Korktum ben.
Korkma, korkacak bir şey yok. Öyle kötü bir şey yok yani. Bazen büyükler de yaramazlık yapabiliyor.
Annemi seviyorsun yani. Annem bana dedi ki sen onu seviyormuşsun. Annemi üzecek bir şey yapmaz mısın?
Hadi uyu bakayım sen.
Gel bakayım buraya sen. Ne öyle çocuğa abuk sabuk şeyler öğretiyorsun, konuşuyorsun ha? Sevmeler falan hayırdır?
Sakinleşsin diye söyledim ama. Çok korkmuştu çünkü.
Vildan, ben senin o aklından geçenleri biliyorum, sıkıntı yok. Ama unut. Anladın mı beni? Unut.
Bin defa söyledim Ferhat, biliyorum. Böyle bir niyetim yok.
Olmasın da.
Senden bir tek şey istiyorum. Bak ben Özge'nin yanında hiç istemediğim bir duruma düştüm. Sonra da Aslı kahraman oldu. Onu hastaneye getirdi. Eve döndüğünde Özge kendini odasına kilitlemiş, sadece Aslı'yı istemiş. Bir de kızım benden uzaklaşmasın lütfen. O başkasını sevmesin. Aslı'yla yakın olmasınlar lütfen.
Aslı zaten bir kahraman Vildan. O benim kahramanım her şeyden önemlisi. O senin gibi de bir insan değil. Çoluğunu çocuğunu kullanacak bir tip değil yani.
Çünkü Aslı senin için mükemmel değil mi?
Aynen.
Ama ben hiç güvenmiyorum ona.
Sen kimsin?
Özge ne de olsa senin kızın. Aslı da bir kadın. Her şeyi yapabilir.
Sen öyle insanları kendin gibi bilme. Tamam mı?
Tamam sen güven Aslı'ya, ben bir şey söylemiyorum. Güven. İnşallah yanılmazsın.
Ben yanılmam. Bir daha da bu konuyu uzatma.
Bana burada kalmam için tek bir kelime, tek bir sebep söyle. Söyle.
Sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bizim ne yaşadığımızın ciddiyetinin farkında mısın sen Ferhat?
Ben her şeyin farkındayım Aslı. Bana göre bir şey değişmedi ama.
Bana göre değişti ama.
Değişmeyecek.
Masal bitti Ferhat. Bitti. Bebek iyi, düşük riski kalmamış, gayet iyi. Senin merak edeceğin bir şey kalmadı yani. Bebek iyi.
Öyle bırakıp gidemez.
Bırakır mısın kolumu?
Bu masal burada bitmez. Duydun mu beni?
Ne bakıyorsun yüzüme öyle?
Çok mu güzelsin? Ne bakacağım sana?
Ağlıyor musun sen?
Ağlamıyorum.
Bana pek öyle gelmiyor.
Neyse de dün geceyi unutalım Ferhat, tamam. Hataydı.